Bazen doğaya baktığımızda gördüğümüz şeyin gerçekten de doğal olduğuna inanmakta zorlanırız, değil mi? Sanki bir heykeltıraş gizlice gelip aylarca çalışmış gibi duran yerler var dünyamızda. İşte bu oluşumlar o kadar kusursuz, o kadar planlı görünüyor ki beynimiz bu nasıl kendi kendine olmuş olabilir diye sormadan edemiyor. Hadi gelin bu jeolojik harikaların ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Mesela şu an ekranda gördüğünüz yapıya bir bakın. Bu Pakistan'daki Belucistan Sfenksi. İnanılmaz gerçekten. İlk bakışta sanki kayıp bir medeniyetten kalma dev bir anıt gibi duruyor. İşte bu bölüm boyunca çözeceğimiz gizem tam olarak bu. Bu akıl almaz yapılar nasıl ortaya çıkıyor? Doğa gezegenimizi nasıl böyle bir sanat galerisine dönüştürmeyi başarıyor? Bu inanılmaz şekillerin arkasındaki ilk şüpheli aslında oldukça basit bir şey: erozyon. Milyonlarca yıl boyunca suyun, rüzgarın ve buzun o sabırlı çalışması en sıradan kayaları bile olağanüstü heykellere çevirebiliyor. E buna bir de beynimizin bize oynadığı küçük bir oyunu, yani tanıdık şekiller görme eğilimimizi ekleyin. Hani bulutlara bakıp hayvanlara benzetiriz ya, işte o pareidolia denen şey devreye girince doğanın sanat galerisi bir anda gözlerimizin önünde canlanıveriyor. Alın size Kaliforniya'daki kuru kafa kayası. Bu şekil bir heykeltıraşın eseri falan değil, hayır. Hikayesi çok daha sabırlı bir sanatçıya ait, yağmur suyuna. Milyonlarca yıl boyunca yağmur suları kayanın üzerindeki o doğal çukurlarda birikmiş. Her yağmurda o su birikintileri asidik yapısıyla kayayı yavaş yavaş, milim milim oymuş. Göz ve burun çukurlarını daha da derinleştirmiş ve sonunda bu ürkütücü ama tamamen doğal sanat eseri çıkmış ortaya. Doğanın bir başka güçlü aleti daha var. Donma, çözülme. Şöyle düşünün. Su, kayaların en ufak çatlaklarına sızıyor, sonra gece hava soğuyunca o su donuyor. E, su donunca ne olur? Genleşir. İşte bu genleşme kayayı içeriden bir kriko gibi zorluyor, çatlatıyor. Bryce Kanyonu gibi yerlerde bu döngünün yılda iki yüzden fazla kez tekrarlandığını bir hayal edin. Sonuç mu? İşte karşınızda Thor'un çekici gibi hoodoo denilen o incecik uzun kaya kuleleri. Peki ya heykeltıraş rüzgar olursa? İşte o zaman da Tayvan'daki kraliçenin başı gibi mantar şeklinde kayalar ortaya çıkıyor. Rüzgarın savurduğu kum taneleri adeta doğal bir zımpara gibi kayalara aşındırıyor. Ama işin ilginç bir detayı var. Rüzgar kumu yerden sadece birkaç metre yükseğe kaldırabiliyor. Bu yüzden de kayanın alt kısmı çok daha hızlı aşınırken üst kısmı adeta bir şapka gibi kalıyor. Zamanla da bu ikonik mantar şekli oluşuyor. Tamam, şimdiye kadar gördüklerimiz biraz göz yanılsaması, biraz da sabırlı bir aşındırmanın sonucuydu. Ama şimdi işler ciddileşiyor. Öyle oluşumlar var ki sanki birisi eline pergeline cetveline alıp bilinçli bir geometrik plan çizmiş gibi duruyor. Bu yapılar işin içinde çok daha karmaşık ve düzenli bir sürecin olduğunu fısıldıyor bize. Sanki doğa bir plana göre çalışmış gibi.
Devler kaldırımı gibi yerlerdeki bu mükemmel altıgen sütunların sırrı volkanlarda gizli. Derin bir lav kütlesi yavaş yavaş soğurken yüzeyden dibe doğru büzülmeye başlıyor. Tıpkı kuruyan çamurun çatlaması gibi. Ama bu büzülme o kadar düzenli bir şekilde gerçekleşiyor ki en verimli geometrik şekil olan altıgen deseninde çatlaklar oluşturuyor. Milyonlarca yıl önce devasa bir ölçekte yaşanan bir fizik kanunu bu. Bu tür sütunlar genelde yükseklerde olurken, devler kaldırımının deniz seviyesinde olması bilim insanlarının kafasını çok uzun süre meşgul etti. Tam seksen yıl boyunca herkesin kabul ettiği bir teori vardı. Devasa bir lav akıntısı çok çok eskiden bir nehrin oyduğu derin bir vadiyi doldurmuştu. Bu, yıllar boyunca herkesin aklına yatan mantıklı ve zarif bir açıklamaydı. Her şey yolunda görünüyordu ta ki iki bin on iki yılına kadar. Bir grup jeolog bölgeyi gezerken içlerinden biri basit ama her şeyi yerinden oynatan bir soru sordu. Bir nehir bu kadar sert kayayı, bu kadar kısa bir jeolojik zamanda bu kadar derine oyabilir miydi gerçekten? İşte bu soru seksen yıllık o sağlam teoride dev bir çatlak yarattı ve yeni bir araştırmanın da fitilini ateşledi. Ve işte bu noktada iki teori çarpışıyor. Eski teori binlerce yıl süren yavaş bir nehir erozyonundan bahsediyordu. Yeni teori ise çok daha hızlı, çok daha dramatik bir şeyi işaret ediyor: Zemin çökmesi. Bu yeni fikre göre lav yukarı doğru çıkarken altında bir boşluk yaratmış ve üstündeki zemin de bu boşluğa çökerek lavın dolabileceği hazır bir çukur oluşturmuş. Biri binlerce yıl, diğeri belki de sadece birkaç gün. Aradaki fark devasa. Bu yeni teoriyi en iyi özetleyen şey Doktor Mike Sims'in şu harika benzetmesi. Diyor ki, bir vadiyi oymak katlı bir pastayı bıçakla kesmek gibidir. Ama oradaki manzara fırında ortası çökmüş bir keke benziyor. Ne kadar basit ve ne kadar dahice bir anlatım, değil mi? Karmaşık bir jeolojik süreci hepimizin anlayabileceği bir şeye dönüştürüyor. Şimdi rotamızı bambaşka yerlere çeviriyoruz. Gezegenimizin en ekstrem, en zorlu koşullarında, yani hem yerin derinliklerinde hem de en acımasız iklimlerde yaratılan adeta başka bir dünyaya aitmiş gibi görünen sanat eserlerine bakacağız. Mesela Kentucky'deki Mammoth Mağarası. Burası dünyanın bilinen en uzun mağara sistemi. Haritalanmış geçitlerinin uzunluğu dört yüz yirmi milden, yani altı yüz yetmiş beş kilometreden fazla. Yani düşünsenize, yerin altında New York'tan neredeyse Boston'a kadar uzanan dev bir labirentten bahsediyoruz. İnanılmaz bir şey. Meksika'daki Kristal Mağarası ise sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi. Burada bulunan devasa alçı kristalleri bugüne dek bulunan en büyük doğal kristallerden. Bazılarının boyu otuz altı fiti, yani yaklaşık on bir metreyi bulabiliyor. Sırrı ne peki? Yerin altındaki magmaya yakın olduğu için oluşan o aşırı sıcak ve mineral dolu suyun içinde yüz binlerce yıl boyunca inanılmaz ama inanılmaz yavaş bir şekilde büyümeleri.
Antarktika deyince aklınıza ne geliyor? Uçsuz bucaksız buz, kar, sonsuz bir beyazlık, değil mi? Peki ya size bu buz kıtasının tam ortasında Mars yüzeyini andıran kupkuru bir yer var desem? Burası gezegenimizdeki en kurak ve en soğuk yerlerden biri. O kadar kurak ki kar ya da buz birikemiyor bile. Nasıl oluyor bu? Güçlü katabatik rüzgarlar dağlardan aşağı doğru eserken ısınıyor ve adeta dev bir saç kurutma makinesi gibi havadaki bütün nemi alıp götürüyor. Geriye de çevresindeki buzullarla tam bir tezat oluşturan bu hayalet gibi çıplak manzara kalıyor. Bu yüzden bilim insanları için burası bir hazine, Mars'taki koşulları anlamak için dünyadaki en iyi laboratuvarlardan biri. Ve geldik son, belki de en akıl almaz bilmecemize, Sahra Çölü'nün ortasındaki Richat yapısı. Uzaydan bile görülebilen devasa, gizemli bir hedef tahtası. Bu yapının ölçeğini daha iyi anlamanız için söylüyorum. Çapı yaklaşık otuz mil, yani kırk sekiz kilometre. Bu devasal boyut tabii ki keşfedildiği ilk andan itibaren bir sürü spekülasyona yol açmış. Yıllarca bunun dev bir meteor çarpmasının izi olduğu düşünüldü. Hatta acaba kayıp şehir Atlantis burası mıydı diyenler bile oldu. Ancak bilimsel kanıtlar çok daha farklı ve bence çok daha ilginç bir hikaye anlatıyor. Bu yapı aslında bir jeolojik kubbe. Yerin altından yükselen magma üstündeki kaya katmanlarını yukarı doğru bir kubbe gibi itmiş. Zamanla da bu kubbenin tepesi aşınmış ve farklı sertlikteki kaya katmanları farklı hızlarda yok olunca bugün gördüğümüz bu iç içe geçmiş halkalar ortaya çıkmış. İşte böyle. Bu yolculuğumuzun sonuna gelirken anladık ki gezegenimiz aslında dev bir atölye. Peki bu atölyede çalışan sanatçılar kimlerdi? Gelin bir hatırlayalım. Bu başyapıtların arkasındaki sanatçılar su, rüzgar, ateş ve tabii ki hepsinin en önemli ortağı olan zamandı. Su sabırla kayaları oydu, çözdü, dondurup parçaladı. Rüzgar kum tanelerini birer keski gibi kullanarak heykeller yonttu. Ateş lav akıntılarıyla yeryüzünü yeniden şekillendirdi. Ve zaman, zaman tüm bu süreçlerin milyarlarca yıl boyunca işlemesini sağlayan o görünmez tuval oldu. Ama bence en büyüleyici olan şey bu sürecin hala devam ediyor olması. Bu galeri henüz bitmedi. Jeolojik yaratım geçmişte kalmış bir olay değil. Şu anda bile biz burada konuşurken ayaklarımızın kilometrelerce altında, okyanusların en derinlerinde ve dağların zirvelerinde yeni şaheserler yavaş yavaş şekilleniyor. Gezegenimiz canlı ve sürekli değişen bir sanat eseri. Bu da bizi şu son soruya getiriyor. Bütün bu gördüklerimiz buzdağının sadece görünen kısmı mı? Acaba yerin derinliklerinde veya gezegenin en ücra köşelerinde aklımızı başımızdan alacak daha ne gibi gizli harikalar keşfedilmeyi bekliyor? Gezegenimiz sırlarını bize yavaş yavaş açıyor ve bize de sadece merakla beklemek düşüyor.